Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün de dağa çıkıyorum. Ama bugün özellikle keyif yapmaya çıkıyorum ya. Hep iş, hep davarla, ne bileyim hep bir şeyle çıkıyoruz bu dağlara. Bir de dedim ki çaydanlığımı alayım. Malzememi alayım. Keyif yapayım dedim ya. Niye biz bu dağlara hep iş için çıkıyoruz dedim. Baksanıza şuranın güzelliğine. Hop. Dedim arkadaşlarla birlikte şöyle bir 15-20 dakikalık bir keyif yapalım dedim. Çayımızı demleyelim. Şiş aldım. Patates, domates, tavuk, onlar da takalım dedim. Şöyle birlikte hem keyiflenelim, hem çayımızı içelim, hem de gezmiş olalım dedim doğayı. İnşallah beğenirsiniz. Bugün de böyle olacak arkadaşlar. Vallahi oturunca da buz gibi oldu bir anda. Oy oy, şu yukarıda iledinler var ya, onlar karlanınca çok seviyorum ya. Vallahi çok güzel oluyor karla birlikte. İşte dün kar vardı, bugün mis gibi güneş var. Yani bu kar da fazla durmayacak gibi. Artık bundan sonra bir daha yağar mı yağmaz mı bilmiyorum. Yağmışken dedim bir de keyif yapalım değil mi? Allah! Bismillah. Baksanıza şuraların güzelliğine ya. Kuşlar ötüyor. Vallahi. Şöyle ilerleyeyim. Bir yerde böyle ardıcın dibinde mi olur? Güzel bir yer bulalım.
Şu ardıcın dibi nasıl? Vallahi güzelmiş. Ya Allah ya Bismillah. Bakalım ilk seferde yakabileceğim mi? Şu var ya, şu kuru pürlerin kokusu mis. Yanarken böyle var ya. Kuru olanlar öyle bir güzel kokuyor ki. Mis yani, of. Vallahi şu koku muhteşem. Gerçek diyorum bak, samimi söylüyorum. Mis gibi koktu var yani. Şu telefonlardan bir de koku geçse var ya, 10 numara olur. Yaşamayı bırak. Kokusunu bile hissedersiniz o zaman. Çok süper olur ya. Şu anı. Yandı da bitti. Ataşımız.
Biraz daha çalı bulup geleyim. Meşe bulup geleyim. Korlansın. Arkadaşlar ateş tamam. Mis. Çayını da koydum. Kor oldu mu da malzememi de pişirdim mi şurada güzel yerim. Şu ardıçların ağaçların diplerini çok seviyorum ya valla. Kokusu mis mis. Neyse ben biraz susayım da siz ateşin sesini bir dinleyin. Ne diyor? Oy oy. Arkadaşlar korum tamam. Çayım da kaynadı. Şöyle şunu da şöyle koydum mu? Oba. Süper pişer. Suyum azalmamıştır inşallah. Yo, dolu. Çayımı da demleyeyim. Şöyle ateşimin kenarına da biraz. Şu nereden geldi ya? Odun bulayım çay içerken de üşümeye. Hava güzel ama oturduğum yerden üşüyorum. Oh, iyice kaynasın. Şuradan iki de patates getirdim. Bunlar da pişsin. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Vallahi.
Gerçekten güzel gözüküyor. Bir de manzara güzel arkadaşlar, manzara. Yani manzara güzel, malzeme güzel. Şuraya baksanıza. Karların içi. Çayımı da demleyeyim de tam olsun. Yanman lan. Suyun biraz fazla gibi. Ulan vallahi orayı olunca neredeyse yakıyormuşuz ya. Ateş mis gibi kor olunca. Şunlar niye şöyle şişte durmuyorlar ben anlamadım bunu. Şöyle bir durmadılar ya. Kor acayip sıcak, acayip. Dur bakalım. Allah. Allah. Oo. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Şöyle yemeğimizi köselim. Çayımızla bakalım. Oba, çay da güzel. Ataş da. Patateslerde bir şey oldu şaka maka.
Ya Allah ya Bismillah. Şu domates var ya. Domates pişince çok güzel oluyor ya. Çok hoşuma gidiyor. İnşallah yanmam. Of. Of. Ateş gibi. Hop. En iyisi böyle gömmek. Abo. Of. Arkadaşlar kusura bakmayın vallahi hakkınızı helal edin. İnşallah herkese bir gün yapılır. Yemeğimizi yedik. Şimdi belki de en kıymetli şeylerdeyiz. Patatesler.
Ateş yandıkça da var ya, bu böyle yenir arkadaşlar. Ağzın yüzün kara olacak. Ağzın yüzün kara olacak. Allah, bardağın içine girdi. Vay anam vay, ateş de ne güzel yandı ha. Oh, tekrardan bismillah. Gel bakayım. Gerçekten yere oturuyorum ya, üşüyorum arkadaşlar. Böyle içinden çıkıyor. Bakın şöyle çıkıyor. Bak. Hop. Bol tuzlu.
Uf, dizim yandı ha. Arkadaşlar bir şey söylesem, deminki tavuktan daha lezzetli bu patates. Harbi diyorum bak. Oo. 3-4 tane daha olsa yerdim ya. Bilsem patates fazla alırım. Şurada oturayım ya. Oh, ya şükür. Elhamdülillah. Allah, düşüyordum. Arkadaşlar artık eve dönme vakti geldi. Güneş de çekiliyor. Şuradan tepeden tepeden dolanıp gideceğim. Arkadaşlar dağ gezim artık sonlanıyor. Bugün böyle bir gezeyim dedim. Kafamı dinleyeyim dedim. Rahatça şöyle dağda bir çay içeyim dedim. Geçilerle olunca rahat içemiyorsun. Biraz keyif aldım. Biraz kafayı boşalttım. Dinlendi. Güzel oldu. İnşallah siz de izlerken birazcık rahatlamış, keyif almışsınızdır. O zaman ne diyoruz? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim izlediğiniz için buralara kadar. Eve gideyim ben de artık. Oğlaklar falan emdirilecek. Vakit bayağı oldu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim. Görüşürüz.